Katolik dünyasının ruhani lideri Papa Francis'in Midilli ziyaretine Yunanistan Başbakanı Alexis Tsipras, Fener Rum Patriği Bartolomeo, Atina Başpiskoposu Ieronomios ve çok sayıda Ortodoks din adamı da eşlik etti.
Katolik dünyasının ruhani lideri Papa Francis binlerce sığınmacının aylardır son derece zor şartlar altında yaşadığı Moria kampını ziyaret etti ve burada bir grup sığınmacıyla birlikte yemek yedi. Papa'nın Midilli Adası'nı ziyareti sınırlarını sığınmacılara kapatan Avrupa ülkelerine önemli bir mesaj olarak nitelendiriliyor.
Moria sığınmacı kampını ziyaret eden Papa Francis, bu krize artık bütün dünyanın daha fazla kayıtsız kalmaması gerektiğini söyledi. Papa beraberindekilerle yaklaşık bir saat boyunca göçmenlerin sorunlarını dinledi. Daha sonra ortak bir bildiriye imza atıldı. Bildiride sığınmacı krizinin durdurulması için uluslararası bir mutabakat sağlanması çağrısında bulunuldu. Sığınmacılar da Papa'nın ziyaretini olumlu bir adım olarak nitelendirdi.
زيارة بابا الفاتيكان إلى مخيمات الجزيرة هم في اليونان نتأمل فيها خيرا.
Suriye'ye asla dönmek istemiyorum. Papa bize destek olacağı sözünü verdi.
لك أنا اجينا 20 الشهر، أجلونا ل 21، قالوا لنا ال system خربان، وحتى في عندنا إثبات هذا لأنه.
Afganistan'da bombardıman sırasında yaralandım. Bazı Avrupa ülkeleri bizi istemiyor. Papa bizlere destek olacağını söyledi.
Papa Francis'in Midilli Adası'nı ziyareti renkli görüntülere sahne oldu. Papa Ege Denizi'ni geçmeye çalışırken hayatını kaybedenler anısına denize çelenk bıraktı.
Papa'nın isteği ve Vatikan, İtalya ve Yunanistan'dan yetkililer arasında varılan anlaşma sayesinde Midilli'de kalan 12 Suriyelinin İtalya'ya götürülmesi sağlandı.